Bütün, yarım, çeyrek. Bir bütün kaç çeyrek yapar? Bakın 1, 2, 3, 4 çeyrek. Bunu zaten çok iyi biliyoruz. Bir bütünün 4 çeyrek yaptığını. Çocuklar bunları çizerek bulabiliriz. Mesela bir bütün, iki bütün deyince çok kolay bir şekilde çizeriz. Şuraya bir bütün, iki bütün mesela. İki bütünde kaç çeyrek var? Bir tanesinde 4, bir tanesinde 4, 4, 4 daha 8. 8 tane çeyrek vardır deriz. Ama bakın 8 bütün soruyor. 8 tane bütünü çizmek bizi işimizi zorlaştırır. O zaman burada çarpma ya da bölme işlemi yapacağız. Buna nasıl karar vereceğiz? Bakın bütünden çeyreğe giderken sayı artıyor. Burada bir bütün eşittir 4 çeyrek. 1'e 4. O zaman sayı artıyorsa çarpma işlemi yapacağım. 8 ile kaçı çarpacağım? Bakın şu soruyu soruyorum. Bir bütün kaç çeyrek yapar? Bir bütünün 4 çeyrek yaptığını biliyorum. O zaman 8 ile 4'ü çarpacağım. 8 ile 4'ü çarpacağım. Yani 8 ile 4'ü çarpmak 4 ile 8'i çarpmak demek. 4 kere 8 de 32. O zaman 8 bütün 32 çeyrek yapar. Peki 3 bütün kaç çeyrek yapar? Bakın yine büyük olandan küçüğe gidiyorum. Büyük olandan küçüğe gidersem sayım artış yapacak. Sayım artış yapacaksa çarpma işlemi yapıyorum. Neyle çarpacağımı da bütüne soruyorum. Bütün kaç çeyrek? Bir bütün kaç çeyrek yapar? 4 çeyrek. O zaman 3 ile 4'ü çarpıyorum. 3 kere 4 12. Demek ki 3 bütün 12 çeyrek yapar. 2 bütün kaç çeyrek yapar? 2 ile 4'ü çarpıyorum. 2 kere 4 8. 2 bütün de 8 çeyrek. 4 bütün kaç çeyrek yapar? 4 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 4 16. 4 bütün 16 çeyrek. Evet, şimdi bir bütün kaç yarım yapar çocuklar? Bakalım. Bir bütün, evet, 2 yarım. Bunu zaten çok iyi bilmemiz gerekiyor artık. Peki. <clears throat> Bakın yine bütünden yarıma gideceğiz. Yani büyük olandan küçük olana. Büyük olandan küçük olana gittiğimizde sayı artacak. Sayı artacaksa çarpma işlemi. Burada da bir bütün iki yarım yaptığı için hep 2 ile çarpacağım. 4 bütünü Yani 4 ile 2'yi çarpacağım. 4 bütünün 8 yarım yaptığını buldum. 3 bütün kaç yarım yapar? 3 kere 2 kaç? 6. 6 yarım çocuklar. Bakın hep 2 katını bulacağım. Bütünden yarıma giderken. 2 bütün 2 kere 2 4 yarım. 7 bütün yarıma gidiyorum. 7 kere 2 14 yarım. Şimdi yarımdan çeyreğe gideceğim. Önce bir yarım kaç çeyreğe eşitti? Bakın. Bir yarımın içinde kaç çeyrek var? 2 tane çeyrek var. 2, 1, 2. Bir yarımda 2 çeyrek var. 6 yarım. Bakın burada da 2 katı çocuklar. Yarımla çeyrek arasındaki ilişki, yarımdan çeyreğe yani küçük olana gidiyorsam 2 katı artacak. 6 yarım, 6 kere 2, 12 çeyrek. Şunu da hatırlatayım. Bakın yine büyük olandan küçük olana gidiyoruz. Bu durumda artış olacaktı. Çünkü bir yarım 2 çeyrektir. Artış olduğunda da biz hep çarpma yapacağız. 2 ile çarpmaya devam ediyorum. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Evet. 4 çeyrek bir bütün yapıyordu. Bakın şimdi çocuklar küçük olandan büyük olana gidiyorum. Küçük olandan büyük olana. Bu durumda benim sayım azalacak. Bakın azaldı. 4'tü 1 oldu. Yani ben çeyrekten bütüne gidersem her seferinde 4'e böleceğim. 8 bölü 4. 8 bölü 4. Evet, 8'in soruyorum. 8'in içinde kaç tane 4 var? Elimi yumruk yaptım. 4, 8. 2 tane. Yazıyorum. 8 çeyrek 2 bütün yapar. Peki. 12 çeyrek kaç bütün yapar? Çeyrekten bütüne giderken tekrar söylüyorum. Her zaman 4'e bölüyorum. 12'yi 4'e böldüm. 12. Senin içinde kaç tane 4 var? 4, 8, 12. 3 tane. 12 çeyrek 3 bütün. 16 çeyrek kaç bütün yapar? Çeyrekten bütüne giderken 16'yı 4'e bölüyorum. 16 senin içinde kaç tane 4 var? 4, 8, 12, 16.
Bakın ritmik saymayı çok iyi bilmezsem hiçbir işlemi yapamıyorum. O yüzden ritmik saymaları çok iyi bilmek zorundayım. 16 çeyrekte 4 bütün yaptı. Şimdi 4 yarım kaç bütün yapar? Önce şu sorunun cevabını bulmalıyım. Bir bütün kaç yarım yapıyordu? 2 yarım. O zaman yarımla bütünün arasında 2 kat ilişkisi var. Şimdi küçükten büyüğe gidiyorum. Küçükten büyüğe giderken bakın şunu da mutlaka yazayım ki 2 yarım eşittir 1 bütün. 2 yarım eşittir 1 bütünse çocuklar bakın azalma var. Şu sayılara bakarsam azalma olduğunu göreceğim. Azalma olduğunda da ben bölme işlemi yaparım. Yarımdan bütüne giderken hep 2'ye böleceğim. Her zaman. 4 bölü 2 eşittir. 4'ün içinde kaç tane 2 var? 2, 4. 2 tane. 4 yarım 2 bütün yaptı. 8 yarım yine 2'ye böleceğim. Bütün kaç bütün olduğunu bulmak için. Yarımdan bütüne giderken bölme işlemi yapıyorum. 8 senin içinde kaç tane 2 var? 2, 4, 6, 8, 4 tane. 12 yarım. 12 senin içinde kaç tane 2 var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 tane. 12 yarım 6 bütün. Peki 6 yarım kaç bütün yapar? 6 bölü 2 eşittir 3. 6 yarım da 3 bütün. Şimdi karışık etkinlik var burada. 6 tane bütün kaç yarım? Evet. Bütünden yarıma giderken önce şu soruyu soruyorum. Bir bütün, bir bütün kaç yarım yapıyor? 2 yarım. Bakın. Burada büyükten küçüğe giderken çocuklar artış oluyor kesirlerde. Görüyorsunuz 1 iken 2 olmuş. O zaman ben 6'yı 2 ile çarpacağım. 6 kere 2 12. Şimdi çeyrekten bütüne, yani küçükten büyüğe gideceğim. Bu durumda da yani 4 çeyrek, 4 çeyrek 1 bütün. 4'ten 1'e azalma var. O zaman ne yapacağım? Bölme yapacağım azalma olduğunda. 8'in içinde kaç tane 4 var? 4, 8. 2 tane. Yani 8 çeyrek 2 tane bütün eşit. 16 yarım kaç bütün eşit diyor.
Küçükten büyüğe gidiyorum yine. Küçükten büyüğe giderken çocuklar azalma oluyor. Azalma olduğunda ne yapıyorum? Bölme işlemi. 16'yı kaça böleceğim? Peki aralarındaki ilişki yarımla bütünün 2. Çünkü bir bütün eşittir 2 yarım. O zaman 16'yı 2'ye bölüyorum. 16 bölü 2 8. Bölme işlemini yaptığımızda 8'i buluyoruz. Bakalım 4 bütünden çeyreğe, büyükten küçüğe giderken de çocuklar artış var. Artışta ne yapacağım? Çarpma. Peki arasındaki ilişki ne çeyrekli bütünün? 1 bütün 4 çeyrek olduğu için 4 kere 4 16. 5 bütün kaç yarım diyor. Büyükten küçüğe giderken çocuklar gene artış var. Çarpma yapacağım. Bütünle yarımın arasındaki ilişki nasıl? 2. Yani bir bütün eşittir 2 yarım. 5 kere 2 10. Evet, işte bu kadar kesirler. Lütfen tekrar tekrar izleyin. Anlamadığınız yerleri tekrar izleyin. Bu şekilde iyi anlayacağınızı umuyorum. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayalım.